Bu kadar insanı öldürüyormuş mu?
Kız tabii.
Gel. Sıla atıyor kafasındakini. Atıyor, atıyor. Hiç tutmuyor, hiç. Bu kadar cazı kız görmedim ben. Şöyle şuradan aşağıya indik. Şöyle bir bayanla çocuk var orada da. Gidiyoruz. Tamam hadi gel. Hadi İnci. Çok taşlık ırmağa geldik şimdi. Şöyle her yer taşlık. Taş taş taş. Gidiyor. Şöyle akan yere doğru gideceğiz çünkü orası daha temiz olur. Gel İnci. Hı. Bak su bulanık, hep yosunlu çok buralar. Şöyle gidelim. Biraz oynatalım çocukları dedik. Akşam güneşine. Buralarda da kum da varmış, güzel. Sel olsa biz buradan nasıl kaçacağız ya? <laughs> Çok fazla şeye geldik. Kenarlara, köşelere. Gel, bazen burada bir sel oluyor ki. Of. Böyle evlerden görüyorsun. Bak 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 bak, durmuyor. Nereye nereye nereye? Nereye? He? Suya dalacak cımbırlop. Atlayacak suya. Az bak sen. He? Sıla'yı burada boğulur Sıla var ya. He? Terliğiyle sok. Ayakları şey yapar. Hani bakayım. Elbisesini çıkartacağım.
Aha, ulu ulu ulu.
Elbiseyi alayım.
Aha.
Şunları yerleştireyim.
Aha.
Tamam. Aha buraya.
Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Oo. Fıçı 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 fıçı.
De onlara su koydum. Burada güneşte ısındılar. Az bak. Az bak. Çimecekler. <laughs> Otur. İnci nasıl?
Çok güzel.
Annemin de işleri, balkonu foşur foşur hortumla yıkıyor. Bir güzel. Şuraya gelmişken bahçede bebek arabasını da yıkayalım dedik. Şöyle deterjanla ben bunu gösteriyorum. Şurada deterjan var. Fırça var bak. Heh, şimdi onunla. Sen mi yıkacaksın? Elini almışken. Az bak, az bak. Yuhuu! Aslında çok kirli değil ama yine de temizlensin dedik.
Olsun yine de. Yani.
O başlar illaki kirli, şurası özellikle.
Evet.
El tutma yeri. Ne oluyor, ne oluyor? Kavga yok.
Kavga yapmıyorum ben.
Çok da büyük leğenmiş ama ne yapalım İnci, değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, kamerayı günler sonra elime aldım. Şimdi Sıla'yı uyuttum. Annem şuraya soba yaktı, size onu göstereceğim. Bak, kuzine daha doğrusu. Şöyle. Bunda biz gostil diyoruz. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama patates fırına koyacağız böyle. O böyle kumpir gibi pişecek. Sonra içine tereyağı, ondan sonra kaşar falan koyarız dedik. Koydun mu? Ha, bir bakayım göstereyimdir. Şöyle. Şu sopayla açayım. Yeni koymuş daha. Çok güzel kokmaya başlamış ama. Şöyle içinde şuraya odunları koymuş. Şimdi şöyle göstereyim. Şu anda Perşembe günü 3 Temmuz. Vlog çekemedim. Şeyden sonra çok moralim bozuldu. İşte çocuk düştü dedim ya. Böyle bütün keyfim kaçmıştı. O sırada da tam vlog çekiyordum ya. O yüzden bir daha hiç elime almadım. Biraz dedim anı yaşayayım Gizem.
Şimdi de gitmeme de yaklaştı. Cumartesi günü ne bilet aldık. Uçak bileti aldık. Dedim ki otobüslerle olmaz. Zaten otobüs bileti 1400 lira, uçak bileti 1600 liraydı. İnci'ye, bana, Sıla'ya üçümüz bineceğiz, gideceğiz. Bir de şöyle yapacağım. Valizi otobüse bırakacağız. Murat sabahına karşılayacak valizi. Cumartesi sabah alacak. Ben hiç valiz sürüklemeyeceğim. Çocukları alacağım. Sadece rahat rahat gideyim dedim. Valizde taşımayayım dedim. Öyle düşündük. Şimdi şöyle keyfimi süreyim. Son şu salıncakta şöyle bir sallanayım. Yarın son gün. Dedemlerin elini öpmeye gideceğim. Sonra gezerim. Son gün akrabalarımızı görüp yolcudur Abbas <laughs> bağlasan durmaz. İlk geldiğimde çiçekler bayağı açmıştı ama şimdi soldu. Hatta size çekmiştim. Birkaç vlog öncesine gidip bakarsanız görürsünüz. Şurada bir iki gül kalmış. Şöyle. Size bahçeyi gezdireyim biraz. Bu manolya ağacıydı değil mi anne? Şunlar manolya ağacıydı. Hı hı. Bunlar manolya ağacı. Çiçeği var. Dur, açmış çiçeği vardı şurada, onu göstereyim. Çocuklara da şöyle bidonda su koydum. <laughs> Leğende çimdirdim onları. Şimdi belki Sıla uyanınca hava hala güzel olursa anne bugün de bir yaptırırım. Şu kırmızı leğende çimmişlerdi. Bak şöyle. Baksana bu bir güzel kokuyor şu. Mis gibi kokuyor. Öyle ağacında o şekilde çiçekler çıkıyor. Bakayım şurada üzümler var. Üzüm olacakmış bak. Hatta bu ağaca bile sarmış bak. Şöyle. Şöyle de bir bahçesine gidelim. İlk geldiğimdeki vlogda küçücüktü. Şunlara bak ne kadar büyümüş. 2 haftada. Bakın. Şöyle saman parçalarından koyduk. Samanların şöyle diplerini hem serin tutuyormuş, geceleri de sıcak tutuyormuş. O yüzden Yağmur da yağmadı kaç gündür. Yağsa güzel olacaktı. Şöyle size göstereyim. Kül mül döktü bir de bugün. Sobanın küllerine iyi geliyormuş böyle sebzelere, bilmiyorum ben. Şöyle domatesler. Domateslerden vardı, büyümüş. Şimdi size annemin şöyle büyüyen bir tane biberi vardı, ondan göstereceğim. Bakın. Bakın. Şuna bakın. Şimdi bunun kızartması falan ne kadar lezzetli oluyor. Ama kalamadım maalesef bu sene. Kalamadım. Şimdi domates falan bile var bak. Dur bulacağım şimdi size. Şurada. Hı. Nerede? Şuradan geçelim. Hı. Şuradaydı. Neredesiniz? Bak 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 bak. Domateslere. Mis gibi kokuyor şunlar. Ay maşallah. Şuna bakın. Küçük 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 küçük. Vermiş. Aa, şurada bayağı vermiş. Maşallah deyin de nazar değmesin. O kadar çok uğraşıyor ki. Şunlara bakın. Maşallah. Şurada da var domates. Salatalık bile varmış. Dur bakalım şu salatalar nerede? Heh, şurada. Hani bakayım. Salatalık büyümüş dedi. Nerede? Heh, bak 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 bak. Bak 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 bak. Maşallah. Şu kabak mıydı acaba? İncire de yetişemiyorum. İncir de Ağustos'un sonuna doğru oluyor. Baksana daha küçücük. Elmalar var. Elmalar bu sene böyleymiş. Şu şekilde. Daha olması lazım, olmamış. Şu ay çiçeklerine bak. Maşallah, bakın bir de burada şöyle böğürtlenler var ama daha olmadı. Bunlar hayatta olmaz. Ben gidene kadar 2 günde nerede olacak? Yiyemeden gideceğiz. Bak şurada da var. Bak şurada bir limon ağacı var. Onu göstereceğim ama limonu yok tabii şimdi. Göstereyim. Yok şu anda tabii kışın oluyor.
Bu da mandalina mıydı? Unuttum bak. Şurada bir böğürtlen var. Arkadaşlar. Bak ay çiçek açmış iki tane burada da. Çok güzel, bakar mısınız ya? Çok güzel. Şu gelin çiçeği gibi bak. Şuradan kopartacaksın, tamam mı? <laughs> Gelin çiçeği gibi bununla gezeceksin. Mis gibi de kokuyor. Bak şurada bu sene çok güzel böğürtlenler var. İnci çok böğürtlen seviyor. Böyle gelip gidip yiyordu, tamam mı? Geçen senelerde hep bu zamanlarda geldiğim için yiyebiliyordu. <laughs> Bu sene yiyemeyecek. Annem diyor ki Murat'a, böğürtlen yiyemeden giderse İnci çok üzülürüm diyordu, tamam mı? <laughs> Murat da dedi ki olsun, ben kızıma en güzelini alırım. Yani yeter ki gelsinler, çok özledim diyor. Yapacak bir şey yok. Bu sene de böğürtlen yiyemedi. Bak şunlar olur mu ki bilmem. Bak şurada da var. Şunlar daha kızarmış. Gittiğimiz son gün belki olur mu bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Şurada var üzümler. Bir de şu yukarıda şu evimizin üst arka tarafına bir çardak yapmış babam. Orayı da gösterebilirsem size orayı da göstereyim. Hem bize de anı kalsın. Dur gideyim oraya. Şöyle. Şimdi şuraya da hemen evin yanına, burayı da boş bulmuş, hemen bahçe yapmış. Hemen. Şöyle fındıklık da var. Hem fındık hem ceviz bak. Cevizi de göstereyim. Şimdi şunlar fındık ağaçları bak. Belki bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Bilenler tanır da. Bak fındıklara. Şöyle. Şunlar da babam yeni yetiştiriyor. 5 yıldır uğraşıyor. Bazı fidanlar gelişmedi. Bazı fidanlar hastalandı. Bazı fidanlar yanlış alınmış. Hani yanlış vermişler, satmışlar. Uğraşıyor 5 yıldır. Hem ceviz hem fındık bahçesi şu anda yani öyle söyleyebilirim. Bak. Şöyle gideyim. Şöyle bak şuraya da fasulye ekmiş ya. Görüyor musun? Her yere bir şey ekmiş maşallah. Ay ben yanlış yere çıktım bakın. Şuraya gideceğim. Dur şu aşağıya ineyim.
Şöyle aşağıya ineceğim. Çocuk uyuyorken de genelde dinleniyordum. O yüzden hiç kamerayı da elime almıyordum. Şimdi size çardağı göstereyim. Geldik. Bak. Anne ben bunun üstüne çıksam bir şey olur mu? Tamam. Bak şunun üstüne çıkayım. Bismillah. Babam dedi ki bundan bir üzüm var. <gasps> Maşallah, harbiden bir üzüm var. Ben bunları yemeye geleyim Murat. Şu videoyu birlikte izleriz. Şunları yemeye gelelim Murat ya. Şunlara bak maşallah. Maşallah. Maşallah diyorum 41 kere. Çünkü bu işe belli olmuyor. Bir anda bir hastalık olur. Hepsini götürür. Bir böcek istilası. Ama şu anlık maşallahı var. Şöyle. Daha yeni yeni büyüyorlar. Arkadaşlar şimdi şöyle çıkayım. Böyle uğraşıyorlar buralarla. Uğraşmasan orman olur. Bakalım. Gidelim. Gidelim bakalım patatesler ne durumda.